İstanbul'un en genç belediyelerinden Sancaktepe Belediyesi Genç Gelecek Projesiyle birincilik ödülü aldı. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen yarışmanın ödül töreninde Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem ödülü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan aldı.
Sancaktepe Belediyesi Genç Gelecek Projesiyle birincilik ödülüne layık görüldü. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen ve yerel yönetimler ve gençlik projelerinin ele alındığı yarışmanın ödül töreninde Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem birincilik ödülünü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan aldı. Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem açıklamasında ilçede gençler arasında iletişim ve dayanışmanın güçlenmesi, gençlerin boş zamanlarını değerlendirmesi için modern ve nezih bir mekan tasarladıklarını belirtti. Genç Gelecek Projesi kapsamında ilçeye bir gençlik merkezinin kazandırılmasının ardından kurulan 15 ayrı kulüple çeşitli aktiviteler gerçekleştirildi. Gençler, sosyal sorumluluk projeleri kapsamında kulüplerde kent yaşamı, meslek seçimi, edebiyat, sanat, spor, bilişim, psikoloji gibi konularda uzman kadrolardan eğitim alıyor.